Herkese selamlar. Yağmurlu bir Tayland gününden. Evet, ufak ufak yağmur yağıyor. Ve bugün de Buda günüymüş arkadaşlar. Big Buddha'ya gideceğiz. Ama öncelikle yağmur yağdığı için Family Market'e gidelim. Bir yağmurluk alalım. Çünkü motorla gitmek istiyorum. Motor taksi çağıracağım. Normal kendi motorum da var ama sizlere de motor taksileri göstermek istiyorum burada. Family Market'e gidiyoruz. Bir yağmurluk alalım. Sawadee krap. Kızlar ne yapıyorsunuz? Benimle kim ilgilenecek? How are you? Selamünaleyküm. I need rain clothes. Here. How much?
29 baht.
29 baht. Oh, okay. Evet, şöyle ufak paketlerde 29 bahtmış. Evet ablası, alayım bir tane ya.
29 baht.
29 baht kak. Okay. Evet, yağmurluğumuzu giyelim. Abi pembe renk ya. Başka renk de yokmuş. Evet, bu çok pratik oluyor bu. Yani 30 baht, 15 TL civarı. Böyle naylon ama bu Tayland yağmurlarında gerçekten işe yarıyor. Evet. Şöyle sıkıştıralım. Yağmur geçmesin. Abi büyük beden ama ne yapalım. Hazır mıyız? Nasıl gözüküyorum? Evet. Evet, uygulamadan çağıracağız. Motor taksi. Bakalım bir fiyatları. Ya motor taksi burada çok uygun gerçekten. Taksilere göre yarı yarıya fiyata. InDriver programından çağıracağım. Evet arkadaşlar. Taksimiz geldi. Anlaştık. Gidiş dönüşü 450 bahta anlaştım. Beni de orada bekleyecek bir yarım saat. Arkadaşımız bu. Hello, how are you?
Hello, how are you?
What's your name?
Don.
Don. Are you ready? Okay, hazırmış. Atlayalım. Motorun arkasına. Evet, burada motorlar gerçekten uygun taksilere göre. Yarı yarıya fiyatı. Yani şu an uygulamadan baktım, sadece gidiş 400 civarı ama biz gidiş dönüş, hatta beni de orada bekleyecek yarım saat kadar, 450 baht anlaştık.
Evet, gidiyoruz. Yağmur da o kadar yağmıyor aslında. Şu an şiddetini kesti. Umarım çok şiddetli bir yağmura yakalanmayız. Evet arkadaşlar, Big Buddha'ya geldik. Bugün özellikle Buda günü olduğu için bütün Budistler buraya geliyor, Big Buddha'ya geliyor ayin için. Ve sizlere de Big Buddha'nın hayat hikayesini anlatacağım gezerken. Nasıl çıkmış Buda, Budizm nasıl çıkmış, bunları size anlatacağım. Çok ilginç bir hikayesi var. Gezerken size anlatacağım. Evet, tütsüler zaten her yerde olduğu gibi tütsüler var. Filler Budizmin simgesi. Şuna bak. Çok korkunç. Böyle yapınca bir uğulama sesi geliyor. Ve bu da onların dileklerinin kabul olduğu anlamına geliyor. Uğultuyu duyuyorsunuz. Evet, çok ilginç. Uğultu yükseliyor. Evet, bir arkadaş da deniyor. Deneyecek bakalım o sesi çıkartabilecek mi?
Надо удобно позицию.
Подушечка только касается, видишь? Она же полностью так стоит.
Abi dokunmuyor ki. Abi sen sabaha kadar da uğraşsan ses çıkartamazsın. Evet, değişik. Evet, böyle yöresel kıyafetlerini giymiş kızlar takılıyorlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz devasal Big Buddha. Evet, çıkalım. Hem bu arada size Big Buddha'nın hikayesini de anlatayım. Evet, uzun yıllar önce, milattan önce 5. 6. yüzyıllarda Himalaya'da yaşayan bir kral ve kraliçe çok devasal bir zenginliğe sahipler. Ve tek bir eksikleri çocuklarının olmaması. Kraliçe bir gün ağacın altında uyurken bir rüya görüyor. Altı dişli bir fil etrafında dönüyor. Sağ tarafına dokunuyor. Uyanınca da hemen krala bu rüyasını anlatıyor. Kral da o günün en büyük kahinini çağırıyor ve rüyasının tabirini istiyor. Kahin de kral ve kraliçeye bir çocuklarının olacağını söylüyor. Bir erkek çocuk olacağını söylüyor. Ama diyor iki seçenek var diyor sizin için. Ya diyor çok güçlü bir kral olur diyor ya da diyor terk ederek kendi başına yaşar diyor. Eğer krallığınızı sürdürmesini istiyorsanız 4 tane seçenek var diyor. Bu 4 seçeneği kesinlikle yapmanız gerekiyor diyor. Ve bu seçeneklerden biri kesinlikle ve kesinlikle yaşlı birisini görmeyecek. 2. Hasta birisini görmeyecek. 3. Ölü birisini görmeyecek. Ve dördüncü son olarak da dilenen birisini görmeyecek. Eğer bunları görürse kendine başka bir yol çizecek ve krallıktan ayrılacak. Ve kral da ona yazlık, kışlık ve yağmurluk olarak saraylar hazırlıyor. Ve özellikle de gençlerin olduğu, hizmetçilerin olduğu bir yer ayarlıyor. Çünkü yaşlı görmemesi gerekiyor. Oğlunun gezeceği dönemde de, şehri gezeceği dönemde de adamlarına, vezirlerine talimatlar veriyor ve kesinlikle etrafta yaşlı, hasta, dilenci, ölü birisini görmemesi için talimatlar veriyor ve o şekilde şehir turu attırıyor. Buda'nın ismi Siddhartha Gautama.
Siddhartha Gautama bir gün babasından gizli adamlarına söyleyerek şehirde bir tur atmak istediğini söylüyor. Ve babasından gizli, kraldan gizli yani şehri dolaşıyor. Ve şehirde yaşlı birisini görüyor. Ardından dilenen birisini görüyor ve hasta birisini görüyor. Ve kafası karışıyor. Gerçekten diyor, benim izlediğim diyor, gördüğüm hayat diyor bu şekilde değil diyor. Ben insanları hep mutlu, huzurlu, sağlıklı biliyorum diyor. Ve bu onu çok çok şaşırtıyor ve bir karar alması gerektiğini düşünüyor. Bütün imkanlarını, bütün varlıklarını, sarayı bırakarak kendini yollara bırakıyor ve Hindistan'a doğru yolculuğa başlıyor. Ve bu yolculukta keşişler gibi giyiniyor, saçlarını kazıtıyor ve derin düşüncelere başlıyor. Hayatı yargılıyor, kendini yargılıyor, ailesini yargılıyor, yaşamı yargılıyor. Hayatın bu şekilde olmasını istemiyor. Yani insanların acı çekmesini istemiyor ve bir şekilde kendi öğretisini uygulamaya çalışıyor. Düşünüyor, düşünüyor, oruçlar tutuyor. Bir ağacın altında 49 gün beklemeye giriyor. Yani bir şekilde kendini kapatıyor arkadaşlar. Ve ondan sonra hayatın anlamını çözüyor. Bir sürü talebeleri oluyor. Bir sürü öğrencileri oluyor. Ve adını da değiştiriyor. Buda olarak koyuyor. Yani Buda uyanan demek anlamında. Ve Budizm ondan sonra yayılıyor arkadaşlar. Tabii Hindistan, Myanmar, Japonya, Çin ve Tayland'da oldukça Budizm yayılıyor arkadaşlar. Ve Buda'nın ilkeleri iyilik üzerine, yardım üzerine, doğruluk üzerine, saygı üzerine ve kesinlikle de kesinlikle kötü olayları kesinlikle kabul etmiyor. Hırsızlık olsun, insanlara zarar verme olsun, kesinlikle kabul etmiyor.
Evet, şu an tam altındayız arkadaşlar. Büyük Buda'nın altındayız. Burada da farklı bir ritüel var. 7 dakikada mutluluk meditasyonu diye. Birinci diyor hazırlan diyor. İkinci de elini şu şekilde yap. Üçüncü de bu şekilde yap. Tekrar diyor bir diğer ele geçiyor. Birini böyle yap. Şöyle ellerini böyle bağla. Altta tekrar kaldır diyor. İndir. Sağ el, sol el, sol el diyor. Yani bunu yaparsanız diyor, 7 dakika içinde diyor mutluluğa kavuşacağınızı söylüyor. Bilmiyorum ne derece doğru. Denemeyi düşünmedim. Budizm'de fillerin önemi çok büyük demiştim. Ve kraliçenin de gördüğü altı dişli bir fildi. Evet, keşiş heykelleri arkadaşlar. Evet, turistlerin de çok ilgisi var buraya. Yani Tayland'a gelenler Big Buddha'yı muhakkak ziyaret ediyorlar. Gerçekten devasal bir yapı yapmışlar. Şöyle size alttan da göstereyim. Şöyle mimarisini. Evet, arka tarafa doğru çıkıyoruz. Çoğu yerde arkadaşlar böyle inşaat gibi, hala inşaat da sürüyor. Burada da mermerden bir çalışma alanları yapmışlar. Burada da heykeller yapıyorlar arkadaşlar. Bu da heykelleri. Şöyle bakar mısınız? Çok korkutucu geldi bana. Sanki böyle gerçekmiş gibi. Evet, burada çalışma yapıyorlar. Evet, görüyorsunuz turistlerin de ilgisi çok büyük. Buraya gelip fotoğraf çektiriyorlar. Şu an hava çok bulutlu ve sisli. Ama burada o kadar güzel bir manzara var ki arkadaşlar. Bu oluşumu öyle bir yüksek tepeye yapmışlar ki her yere hakim. Phuket, Chalong ayaklarınızın altında.
Evet, burada da bağış için böyle bir para topluyorlar. İşte bileklikler satıyorlar. Böyle spreyler, kremler falan satıyorlar. Bir şekilde bunları da Buda'ya bağış yapıyorlar. Evet, burada da tütsülerini yakıyorlar. Buraya koyuyorlar. Dilekte bulunuyorlar. Evet, burada da çocuklarını almış abla. Ailesiyle beraber burada dileklerini belirtiyorlar. Hello, hi.
Hello.
Where are you from?
Kazakhstan.
Kazakhstan. You come to Big Buddha.
Yes.
Interesting, yeah?
Yes.
Today is Big Buddha Day. All like people's coming to here, Buddha Day. You know that? Today is Buddha Day.
Yes.
Yeah, okay.
Yes.
You so interesting, yeah? You like here?
Yes, like.
Merhaba, Türkçe biliyor musun?
Merhaba, biliyorum.
Aa, nasılsın? Çok az.
İyiyim, iyiyim.
İyiyim.
Siz nasılsınız?
Aa, ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Nasıl geçiyor tatil? Güzel mi?
Aa, güzel, çok güzel.
Güzel. Aa, Buda'ya geldin. Bu da güzel.
Geldim. Bu da çok güzel.
<laughs> Hoş geldin.
Hoş gördük.
Hoş gördük, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, konum olarak bahsetmiştim. Gerçekten çok güzel bir konumda olduğunu. Şu an manzarayı size göstermek isterdim ama hava gerçekten çok sisli ve yağmurlu. Şurada deniz manzarası var arkadaşlar. Daha önce geldiğimde görmüştüm. Evet arkadaşlar, Taylandlar da geliyorlar. Ellerine çiçekler. Çünkü Buddha Day olduğu için ziyarete geliyorlar.
Hello, hi. How are you?
Hi.
Where are you from?
From Russia.
Russia. Okay, Paka. From Russia. Evet, dediğim gibi çok turistler de geliyor buraya. Evet, şu an Big Buddha'nın altına gireceğiz. Burada ayinler yapıyorlar. Ama oraya girmeden önce de size ritüelin bir parçası olan bölümü göstermek istiyorum. Evet, burada da bağış kutuları var. Buda için yardım toplanıyor. Evet, burada bir keşiş herkesi kutsuyor. Yani inanan, inanmayan, meraklı olanlar geliyorlar buraya. Kutsuyor burada. Evet. Evet, bir Taylandlı aile. Önce burada bir bileklik bağlıyor. Evet, saygısını gösteriyor. Evet. Bileklerine burada kutsanmış sudan bileklik bağlıyor. Ve onları kutsuyor arkadaşlar. Ve bir şekilde böyle günah çıkartıyorlar. Evet. Buda Day olduğu için ailesini alan gelmiş. Evet, buraya bir aile daha geldi böyle. Onlar da böyle bileklik takıyor. Evet. Ufak kızına da bileklik taktırıyor. Ve şimdi onlara göre özel suyla da böyle onları kutsuyor. Evet arkadaşlar. Farklı inanışlar tabii. Görüyorsunuz. Hello. Hi. Where are you from? Kazakistan. Türkçe biliyor musun?
No, I don't speak.
Okay. You come holiday here?
Yes.
You interesting Big Buddha? Today is Big Buddha Day today.
We're just tourists.
Thank you. Evet, buraya da dileklerini asmışlar böyle.
Burada da işte dediğim gibi arkadaşlar yardım toplamak için, destek olmak için burada bir şeyler alıyorlar. Böyle bileklik olsun, diğer takı süsleri olsun. Yani bu yardımlar Buda'ya gidiyor. Evet, toplanan paraları bu kasalarda topluyorlar. Çünkü her gelen burada bağışlar yapıyorlar. Evet, burada da şöyle numaralandırmışlar arkadaşlar. Böyle içlerine böyle bozuk para atıyorlar. Dilek tutuyorlar. Görüyorsunuz kaça kadar var. Onu da size söyleyeceğim. Hepsinde böyle bozuk paralar var içinde. Evet. 37'ye kadar böyle bir sayı yapmışlar. Belki bu sayının da bir anlamı vardır ki burada da öyle diyor, 37 diyor. Evet. Para ağaçları. Evet arkadaşlar, tohumlarından isteyen varsa getirebilirim. Ekiyorsunuz böyle, dallarından böyle para çıkıyor. Ne güzel değil mi? Evet, 3-5 tane böyle saksı yapayım ben de evde. Ayine giriyoruz şu an. Keşişlerin ayini. Size yakından göstermek istiyorum. Keşişlerin. Evet arkadaşlar, bunlar da kendilerini adamışlar bu yola. Böyle bir yol tutmuşlar.
Yo nātho saraṇaṅgaro devā devamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro byāmappabhā eko citto nibbo rājā parimaṇḍalo nibbo rāpakabimbo so sadā sotthiṃ karotu no. Pasiddhi ratanauppeto dīpaṅkaro mahāmunī upālī sāvatettā sātāne bhavattassa yojane vassasatasahassāni katvā loke vinayo pālo pāpakaro sattā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsīti vatthupeto koṇḍañño nāma nāyako sakkataṃ veyyāsamo sakkapākāranidhāgamo vācā satasahassāni āyussā mahesino mucce sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Rakkhāsīti ratanaṃ ñāṇuppato jutindharo maṅgalo nāma sambuddho nāmo
Evet, ritüelleri böyle arkadaşlar. Ta milattan sonra bir Buda ve bir Budizm böyle doğuyor arkadaşlar. Hikayesi gerçekten beni çok etkiledi. Yani Bir şekilde hayatın anlamını kavramak için onca varlığı, onca lüks hayatı terk edip insanlara faydalı olmak için böyle bir din doğmuş arkadaşlar. Hi, how are you?
สบายดีครับ ขอบคุณครับ
Kapun kap, how are you? Sabadi mai?
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ
You Big Buddha. You kap. Today is Buddha Day, yeah? Oh, you from Thailand?
ไทยแลนด์ ภูเก็ต
Phuket? Oh, you come to here, you did all ceremony, yeah?
ก็เป็น CEO
All see all. Thank you, congratulations.
ขอบคุณครับ
Kapın kap, bye bye. Evet.
Welcome.
Thank you. Abi de böyle gelmiş, beyazlığını giymiş. Yani bir şekilde bunların bayramı arkadaşlar. Yani Buda günlerinde bunların bayramı oluyor. Biliyorsunuz Vejetaryen Festivali'ni çektik. Yani Vejetaryen Festivali'nden sonra da böyle kutlama yapıyorlar arkadaşlar. Abla film starları, Hollywood starları gibi hissediyor kendini. Hemen tanışalım o zaman. Hello. Hi. Hello. Where are you from?
Egypt. Egypt.
Egypt. Oh, you are like Hollywood star? Are you Hollywood star?
No.
No. <laughs> You come to Big Buddha?
What?
Big Buddha you come to visit, yeah?
No. No. We come to?
Visit here, Big Buddha.
Oh yeah.
Yeah, good, interesting, yeah?
Very good.
Thank you, bye bye. Evet, Mısır'dan gelmişler. Onlar da Big Buddha'yı merak etmişler. Evet, burada da Taylandlı bir arkadaş turistlere information veriyor. Yani yapması gerektiklerini söylüyor. Şunu şurada görün diyor. Evet, turistlerin çok ilgisi var. Buradan Ruto'ya girerken de böyle şey satıyorlar arkadaşlar. Peştemal gibi. Hani kendilerini kapatmak için. Hello, Sawadee krap. How are you? Good. Sawadee mai?
สวัสดีครับ
Sawadee. Thank you. Abiye böyle bir amcaya böyle bir selam verelim dedik. Gelmiş öyle kızıyla beraber. Evet, burada günlük turlar da oluyor arkadaşlar. Böyle şehir turları içinde Big Buddha'ya da gelebiliyorsunuz.
Ya da kendi başınıza da gelebilirsiniz böyle. Tuktukçu abiler böyle ekmeklerinin peşindeler. Burada da uyarı yapmışlar arkadaşlar. Biraz önce gösterdiğim gibi peştemal satıyorlar. Yani şu şekilde uygunsuz diyor, giremezsiniz diyorlar. Evet arkadaşlar, bizim taksi motorcu buraya park etti, bizi bekliyor. Şu an aklından belki neler geçmiştir. Ya bu adam kaçtı gitti, parasını vermedim çünkü. Endişelenmiştir <laughs> belki. Hello. Okay. Yeah. Ready?
Okay.
Okay. Evet. Abi burada bekliyor. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince size Buda'nın hayatını tanıtmaya çalıştım. Budizm hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer bana destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.